Selam. Günümüzün en büyük hastalığı bence kendiyle ilgili uğraşan insanlar. Dolgusuz, botoksuz insan neredeyse göremiyoruz artık. Özellikle yüzlerde dolgular, botokslar. Bir de geçen bir e, hastamla konuşurken bir arkadaşı ona demiş ki senin de artık dolgu botoks zamanın geldi. <laughs> Ya bunun da demek ki bir zamanı mı oluyor bilmiyorum. Ee, burada şunu söylemek istiyorum. Tabii ki kişisel tercihlerinize ben karışamam. Ee, okuduğum makalede şu belirtiliyordu. Ee, vücudumuzda ve yüzümüzün belli bölgelerinde biliyorsunuz akupunktur noktaları ve akupunktur meridyenleri var. Ee, yüzde de bu bölgede ve bu bölgedeki bir noktanın birbirleriyle iletişim halinde olduğunu ve bu iletişimin e, kopukluğu ilerleyen yaşlarda demansı artıracağı yönde, yani bunamayı artıracağı yönünde bir takım bilimsel bilgiler şu anda söz konusu. Yani demek istediğim şu ki bu bölgede zaten botoksta ve dolguda çok kullanılan bölgeler. Bunları yaptırırken bence bir kere değil bin kere daha düşünmelisiniz. Herkese güzel bir gün diliyorum.